İkra, karpuzumuz güzel mi?
Güzel.
Bunu ne yapalım babacığım?
Bunu
Keselim mi?
Keseyim.
Bana yardımcı olur musun keserken?
Bir şey baktı, bir şey bu.
Keseyim mi babacığım?
Kes.
İkra, karpuz... Bıçağı çek babacığım, eline bir şey olur.
Nerede?
Dur, sen bunu çek hadi. Kestiğimiz yeri kopar bakalım karpuzumuz nasıl çıkacak. Aa, inanmıyorum arkadaşlar. İkra'nın karpuzuna bakın. Çok güzel. İkra, yiyecek misin babacığım bundan? O zaman keselim, tamam mı?
Tamam. Bu ne baba?
O kabuk babacığım, kabuk.
Bu ne?
O yenmez, bu karpuz. Şimdi karpuzu keseceğiz, ondan yiyeceksin, tamam mı babacığım?
Tamam.
İkra, şu karpuzu çıkart bakalım babacığım. Asıl. Aa, çok güzel bir karpuz. Gördünüz mü? Şimdi yiyeceğiz onu. Dur, elini bulaştırma ama. Tamam mı babacığım?
Gideyim. Gideyim.
Şimdi İkra karpuzun tadına bakacak. Al bakalım babacığım.
Hı.
Güzel mi?
Bir.
Hepsini yiyebilir misin onun?
Hı.
Ye o zaman da bakalım. Yemeyecek misin? Ben yiyebilir miyim bu karpuzu? Ha? Ama ellerin batmasın, tamam mı aşkım? Sen karpuzu sevdin mi?
Bir de
Dur. Bekle şimdi. Bunu böyle yapacağız bak.
Bu ay bu.
Bak bak. Çekirdek o, çekirdek.
Ben de doy.
<laughs> Kabuğunu yedin ama sen. <laughs> Kabuğunu yedin, çıkar onu. Onu çıkar. Buraya at, buraya at. Buraya at. Hah. Şimdi şurasını ısır bak, şurasını. Gördün mü? Bir daha ısırmak ister misin? Isır o zaman.
Nerede benim?